فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ اَنَّا سَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. Bir sürü hadise yine sayıyor Abese suresinde. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. İnsan bir kere yediği şeye baksın. Buğdaya baksın, arpaya baksın, yulafa baksın, kendisinin ve hayvanatının yediği şeylere baksın. Enna sababnel mâ'e sabba. Gökten suyu bir döküş döküverdik Allah buyuruyor. Thumma şakaknal arda şakka. Yeri de bir yarış yarı verdik. Oradan rüşeymleri, otları çıkarıverdik. Bağı bahçeyi çıkarıverdik. Bütün bunları biz yaptık. فَأَنْبَتْنَا ف۪يهَا حَبًّا وَعِنَبًا. Otlar bitirdik, üzümler, bağlar, bahçeler bitirdik. Üzümler, bağlar, bahçeler, otlar bitirdik, taneler, tohumlar meydana getirdik. Ve kadben yoncalar, gorungalar meydana getirdik. Hayvanların yiyeceği şeyler, otları meydana getirdik. Ve zeytunen ve nahlen ve hadâika gulba. Zeytinler, zeytin bağları, ağaçlıklar meydana getirdik. Hurma ağaçları meydana getirdik. Ve hadâika gulba. Sonra sımsıkı bağlar ve bahçeler, iç içe hadikaler yarattık onlar için. Meta'an lekum ve le'en'amikum. Bütün bunlar size ve sizin hayvanatınıza temettü etmek için, istifade etmek için, yemeleri, içmeleri, faydalanmaları için şeylerdir. Bunlar Allah'ın sonsuz nimetleridir. Sonsuz nimet, sonsuz şükür ister. Cenab-ı Hak niyetimizle sonsuz şükre bizleri muvaffak kılsın. Yar ve yardımcımız olsun. Bu hususta enfüsü olarak bir hususu dahi arz etmeyi düşünüyordum ama fakat durumumun namüsait oluşu meseleyi arzu ettiğim şekilde zaten aktarmama müsaade etmedi. Cenab-ı Hak niyete göre, samimiyete göre tesir halk eylesin inşallah Teala. Sadece gelmek için geldim. Gelip geriye dönerler, boş ayıp olur diye geldim. Yoksa ben bu kadar değil de on cümle konuşacağıma emin değildim yani. Başımı kaldırmaya emin değildim. Nasıl dengesiz konuştuğumu da görüyorsunuz. Bu vaziyette cumartesi de onu da arz edeyim. Ders yapamayacağım herhalde. Mağlup oldum bayağı. Kalkamadım altına. İnşallah bir daha sonraki cumartesi, cumaya da gelirim inşallah sıhhatim olursa. Bugünlük bu kadarlıkla iktifa edeceğim. Cenab-ı Hak tevfikatını yar etsin. Bizi iki cihanda bahtiyar etsin. Bizi yaptığımız şeyler, söylediğimiz sözlerle değil, samimi niyetlerimizle, samimi düşüncelerimizle muamele yapıp mesut kılsın. Lillahi Teala'l-Fatiha.